Bir ayet paylaşayım sizinle. Kur'an'daki inceliklerden birisini ve sonra önemli bir peygamberin hayatına şöyle ufak bir yolculuk yapacağız. اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَلَّنْ نَجْمَعَ عِظَامَهُ بَلَا قَادِرِينَ عَلَى اَنْ نُسَوِّيَ بَنَانَهُ. Kıyamet suresi 3 ve 4. ayet. Bir gün rivayete göre biri ölmüş olanların kemiklerini parçaladı veya Ebu Cehil veya başkası parçaladı, kemik parçalarını un ufak etti. Hazreti Peygamber'in huzuruna geldi. Dedi. Allah bunları mı diriltecek? Ölmüş gitmiş mezardaki ölüler mi dirilecek Muhammed? Allah nasıl diriltiyor? Her mevsim, kış mevsiminde otlar nasıl sararıyor? Nisan mevsiminde nasıl çıkıyor yeniden otlar? Dirilişin işaretleri. Güneş gidince sanki bir daha gelmeyecek <laughs> zannediyorsun. Halbuki her biri kendi yörüngesinde yüzüyor. Biraz sonra yeniden çıkıyor. O kadar çok numune var ki hayatta öldükten sonra dirilmenin işareti olarak Kur'an-ı Kerim bu polemiğe bazen girer cevap vermek için onların mantığıyla onlara, ama şu cevabı veriyor. Eyahsebul insan, zanneder mi ki insan ellen necme'a, toplamayacağız izame, onun kemiklerini. Öyle mi zannediyor? Onun çürümüş kemiklerini yeniden derlemeyeceğimizi mi zannediyor? Bela. Hayır, öyle zannetmesin. Gücümüz yeter. Kadirine, muktediriz ala en nusevviye, tespit etmeye, düzeltmeye benane, parmak uçlarındaki izleri de. Kur'ani bir mucize bu. Bugün ilim ilerliyor ve ne diyor ilim? Adli tıp, polisiye tıp diyor ki yeryüzünde hiçbir insanın, bakın kaç trilyon insan var şu anda, kaç milyar insan var, efendim şu kadar milyon milyar insan var diyelim. Hiçbirinin, yani kimler dahil olmak üzere, efendim kimler dahil olmak üzere, ikizler dahil olmak üzere, hiçbirinin parmak ucu ötekinden aynı değildir. Allah kimliğini parmak izine. Onun için parmak izi çok önemli. Efendim polisiye tıpta dediğim gibi suçluların tespitinde bunların kendi aralarında kategorileri var parmak izlerinin. Neticede mutlaka yani burayı yakarsanız bile yeni eskisi gibi çıkıyor. Biliyorsunuz büyük İtalya ve diğer ülkelerdeki büyük gruplar, böyle bu hani mafya dedikleri bazı gruplar, o zaman oralarda parmaklarını sildiriyorlardı ki parmak izi bulunamasın diye. Kur'an her yere imzayı atıyor. Allah her yere imzasını, Rahman her yere attırıyor. Yeter ki insan bunun farkına varabilsin. Allah aklı başında olan, aklıyla hareket edebilen, Allah'ı bulmaya gayret eden, Rabbini bulup da emanını kendini saklayan.